Mehdiyet'te sürekli mucize meydana geliyor. Allah mucize gösteriyor. Aynı e, o Hazreti Musa devrindeki gibiyiz. Peş peşe Allah mucize göstertiyor. Dokuz mucize vardı ya. Mehdi'de de aynı şekilde dokuz tane mucize var peş peşe. Kabe'nin kapatılması, Kabe'de hacın durdurulması birinci mucizedir. Allah mucize meydana getirmiştir. on beş gün arayla ay ve güneş tutulması olması mucizedir. İki tane kuyruklu yıldızın peş peşe çıkması mucizedir. Çölde bir ordunun kaybolması mucizedir. Başka?
Afganistan'ın işgali.
Mucizedir. Irak'ın birçok ülke tarafından işgal edilmesi bir mucizedir. Çünkü hepsi aynı anda topluca oluyor. Çünkü mesela bit belası oluyor. Çekirge afatı oluyor Mısır'da. Ama hepsinin peş peşe Hazreti Musa zamanında ve Hazreti Musa'nın duasının hemen arkasından olması mucizedir.
Maşallah.
Yoksa olmayan bir şey değil onlar. Oluyor zaman zaman olan şeyler. Ama peş peşe tam duanın arkasından olması mucizedir. Bir çekirge afat. Mesela yüzlerinde çıbanlar çıkması. Çıban çıkabilir. Ama tam dua ettikten sonra oluşuyor.
Maşallah. Elhamdülillah.
Dokuz mucize. Mehdi'nin de dokuz tane mucizesi var. Ama kavim farkına varmıyor. Birçok kavim farkına varmıyor. Aynı Hazreti Musa devri gibi. Allah peş peşe mucize meydana getiriyor. Yer gök inliyor. Dünya karıştı. Allah ekonomik kriz meydana getirdi. O da ayrı bir mucizedir. Sebep bilinemiyor. Ekonomik krizi teknik olarak çözemediler. Nedeni bilinmiyor. Avrupa çözemiyor. Bütün Avrupa bir araya geldi. Amerika'daki para babaları bir araya geldiler. Ya kardeşim para basmak gerekiyor, basalım diyorlar. E ne yapar? Gitmiyorlar. Nasıl yapacağız? Olmuyor. Yok yok ya dediler, bir seneye gider. Bir seneye gitmeyecek. Yedi seneye gidecek dedim. Önce direndiler. Sonra I M F resmi açıklama yaptı.
Elhamdülillah.
Kaynak sadece benim. Gidip sorun I M F'e.
Maşallah.
Nereden çıkarttın baba dersiniz yedi yıl olduğunu. Hoca söyle diyecekler. Ne diyecek? Başka kaynak yok. Ben söyledim.
Maşallah.
Başka kaynak yok. Dokuz sayısı önemlidir.
İnşallah.